Şu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.
Vatan işgal olunca yurdu bir hüzün bastı. Osmanlı hasta dendi, herkes ümidini kesti. İstanbul'dan Samsun'a hırçın bir rüzgar esti. Yırttı şarkı şimali, resti çekti Atatürk.
Kalkıp ayağa ardı sıra baktı dalgalar, kalktı takalar. İzin verseydi Kemal Paşa ardından, gürleyip giderlerdi Erzurum'a kadar.
Savaştan bezmiş millet yine haykırdı coştu. Mehmet'iyle birlikte ana, bacı cepheye koştu. Zalim düşman meydanlarda yenildi şaştı. Türk milleti tarihe haykırdı 19 Mayıs'ta.
Bağrı yanık yağız yüzlü erler, özgürlük uğruna koyuyordu serler. Bunu cihanda görülmemiş olay derler, Türk yeniden şahlanmıştı 19 Mayıs'ta.
Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çaparası, takası, selam durdu tayfası.
Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahallede ölüm yok. Bu ne şivandır, şu Yemen elleri, ne de yamandır, ah o Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Ah o Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir?
Mustafa Kemal gerçek yolu çizdi. Türkiye'nin yaralarını bir bir sezdi. Tarih onu altın harflerle yazdı. Açılan yaralara su serpildi 19 Mayıs'ta.
Bir duman tüterdi bu geminin bacasından. Bir duman, duman değildi bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı.
Selam vererek Anadolu çocuklarına, çıkarken yüce komutan Karadeniz'in halini görmeliydi.
Bir de bir baktı, bir güneş doğdu. Tüm milleti neşe sevinç boğdu. Haksızı haklı bile kovdu. Biz barış kurduk 19 Mayıs'ta.
Türkiye'yi kurduk Anadolu'da. Atatürkçülük Uygarlığa giden yolunda. Bizim için yalandı sağı da solu da. Biz yeniden uyandık 19 Mayıs'ta.
9 Mayıs'tır doğum günümüz. Yayıldı dünyaya Türklük ünümüz. Gençliğe armağan bu düğünümüz, mutlu kutlanıyor. Bil sen Atatürk.
Atam, emaneti senden aldı Türk genci. Kendin eşsizsin, her sözün inci. Tüm dünyaya sen verdin bu bilinci. Cehalete karşı and içtik 19 Mayıs'ta.
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Askerin milletin hayrına çok yaşa. Askerin milletin hayrına çok yaşa. Arş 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 ileri ileri arş ileri marş ileri dönmez geri Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, salla bayrağı düşman üstüne.